Yani şu önündeki aracın farları yanmasa naneyi yedik abi. Göremeyiz. Oo, şu an mükemmel oldu. Severiz abi bunları. Şu an mükemmel oldu. Tamamen gerçekçi oldu ya. Herkese merhaba arkadaşlar. ETS2 ile karşınızdayım. Bugün Frosty Winter'in kara modunun fixlenmiş haliyle karşınızdayım. Bakın bayağı bir fark var arada. Ben daha önce bu fixlenmiş modu aslında görmüştüm. Fakat indirip bakmadım. Sağ olsun takipçilerimizden bir tanesi de bunu mutlaka hani önerdi bana, söyledi. Daha farklı şeyler var dedi. Harbiden de şu an bakın görüyorsunuz karın yağışı ve ortamda böyle bir tipi yağmur gibi bir söz konusu. Zaten gittikçe de bunu daha fazla arkadaşlar anlayacağız. Hemen vakit kaybı yapmadan çıkalım yolumuza. Şu an Sivas'tayız. Öz Sivas Huzur Turizm'de Travego 17 ile bakın karşınızda olacağım. Ve şöyle Erzincan yolu üzerinden devam edeceğiz. Sivas'tan Erzincan'a gidelim bakalım. Bir sefer yapalım. Bayağıdır da bir sefer yapmıyorduk. Hemen çıkalım yolumuza. Of abi, kar harbiden bu kez daha güzel olmuş. Bir sesi biraz açayım. Oyun sesini. Ses. Aslında açık ama biraz daha açayım, bana az gibi geldi. Başlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. Çıkalım yolumuza. Geçenki yaptığım o kar yağışı modu, yağmur yağışı modu farklı bir moddu. Şimdi Frosty Winter fixlenmiş haliyle şu an karşımızda. Bu da gerçekten daha güzel olmuş. Şu an hemen bakalım bir. Şöyle bir dışarıdan bakalım. Bakın arkadaşlar. Böyle karlar, rüzgarlar tipi savrulu efektler mükemmel olmuş. Önceden en azından bir yağmurun karın yağışı böyle yağmur gibi. Şimdi biraz daha böyle kar gibi. Sivas'tan çıkalım hemen. Saatlerimiz 15. Şöyle bugün öğleden sonra yaptım. Biraz belki akşam olur gidene kadar. Bana yeşil yanıyor abi. Nasıl bir şey lan? Şimdi kırmızıdan geçeceğiz biz.
Yani fixlenmiş hali şu an daha güzel. Haberiniz olsun. Ne oldu abi? Neye bastık? Hayda. Evet arkadaşlar, Sivas'tan çıktık yolumuzda bütün Sivas'a, memleketime buradan selam olsun. Şimdi yine doğuya doğru gideceğiz. Zaten buranın şu an tam mevsimi. Kar, kış, kıyamet. Yalnız harbiden kardan bir şey göremiyoruz ha. De bir geçelim be. Heh, mükemmel oldu ha. Bekle şimdi orada. Evet. O harbiden de yollar falan fena. Şimdi artık burada o geçenki yaptığım işte kar yağışı modu yok. Direkt Frosty'nin kendi fixlenmiş hali gerçekten daha güzel olmuş. Gerek işte cama düşen kar taneleri, gerekse ortam çok daha güzel görünüyor. Şöyle bakın. Çok gerçekçi görünüyor. Bu kez. Hop. 200 kilometrelik bir yolumuz kaldı yaklaşık. Buradan gidelim abi. Sanki sağ taraf biraz şey dışı. Hani yol dışındayız. Bu şekilde devam edelim. O diğer yağmur yağışı moduyla bir kez daha oynayacağım. Orada harbiden ama o yağmur yağışı modu güzeldi yani.
Epey bir sefer yapmıyorduk aslında, bu otobüs seferi iyi oldu. Tam da oraya özgü oluyor. Sivas, işte Erzincan, kar yağışı. Bak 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 nasıl geliyor bak şey bu karlar böyle. Çok gerçek görünüyor şu anda. Önceden işte böyle gelmiyordu. Direktmen yağmur gibi şöyle düşüyordu bu kar sahnesi. Şu an daha güzel olmuş efektler. Biraz da sis olsa çok daha harika olacak. Yalnız hava iyice kapandı. Tamamen şu anda tipi oldu gibi. İşte bir de sis oldu mu en azından önümüzü gene göremeyeceğiz. Çok seviyorum o şekilde gitmeyi. Heh, biraz yavaş yavaş sanki oluyor gibi. Şimdi saat de tabii geçtikçe akşam olacak. Hop aman aman. Bir de aslında buraya akşam gideceksin. Fena olur. Yavaşça gidelim. Bu arada bazı arkadaşlar modu nasıl indireceğiz, nasıl kuracağız? Yani bununla ilgili tabii YouTube'da videolar vardır illa ki ama ben yine de bir elimden geleni bir şekilde arkadaşlar yapacağım. Size hani anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir mod nasıl kurulur? Nasıl indirilir? Bunu göstermeye çalışacağız. Evet, saatler 17'ye yaklaşıyor. Artık yavaş yavaş da hava kararmaya başladı. Çok da güzel oldu. Hah, şimdi oldu abi. Of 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 diyorum, of. Göremiyorum. Abi süper oldu şu anda. Abi yok. Şu an harbiden gerçek oldu. Mesafe iyice azaldı.
Çok dikkatli bakınca tabii insan sıkıntı yaşayabiliyor. Yani bende mi böyle gözüküyor? İnşallah videoya bu yansır yani böyle. Şu manzara süper ya. Hava kararınca daha iyi oldu şu anda aynen. Bak araçlar durdu. Hayırdır lan? Ben nereye gidiyorum? Ben ortadan mı gidiyorum ben ya? Hocam. Durun bari. Çıkamıyoruz ha burayı. Hayırdır? Ha, rampa yokuş. Ya manzara harika oldu ya. Abi tamamen şu an artık kayboldu. Yani şu önündeki aracın farları yanmasa naneyi yedik abi. Göremeyiz. Mesafe iyice azaldı. Oo, şu an mükemmel oldu. Severiz abi bunları. Şu an mükemmel oldu. Tamamen gerçekçi oldu ya. Bu kadar beklemedim ama ben. Yani Ferbas'ın şu an karlı moduna 1000 basar abi bu şekilde. Çok güzel şu karların böyle gelmesi, mesafenin azalması. Bir de o geçenki mod, kar yağışı, yağmur yağışı modu otobüslerde etkin değildi. Şimdi Frosty bunu yapmış. Her türlü araçta etkin. Şu an ben neredeyim bilemiyorum vallahi. Şerit dışında mıyım, içinde miyim? Ha, şu an dışındayım, şu an içindeyim. Sesten anladık yani şu an gözlerim kör oldu ya. Tuhaf oldum ha. İyi, oo. Tamam yavaş bir dakika sakin. Şimdi sağdan gideceğiz de biz. Abi şu an gerçekten çok mükemmel güzel oldu ya. Bakın dıştan bakıyorum. Of. Kar yağışı enfes arkadaşlar. Gerçekten Frosty bir kez bunu başardı. Abi süper görünüyor yalnız şu anda. Bekle lan bekle. Şu an gerçekçi oldu ya. Bakın hem dışarıdan hem içeriden hiç fark etmez. Mükemmel bir görüntü var.
Çok güzel oldu ya. Böyle böyle arkadaşlar karlı seferler yapabilirsiniz. Gerek tırla gerekse otobüslerle. Bakayım bir. Kapatınca daha fena oluyor. Bu ışık ne ya? Ha, şuraya ben ışık koymuştum sanki. Aynen bunlar yanıyor abi. Oraya ışık koymuştum. Doğru doğru. Otobüs modu oyuncu biz arkadaşlar modun modu. Otobüsü yani. Artık Erzincan'a az kaldı. Umarım bir kaza yapmayız. Çok fena bir kar yağıyor. Fena fena. Aslında hop bir yandan iyi oldu böyle. Geç sevgili. Aman aman geç kaldın geç. Bir yandan böyle akşam modu da akşam olması harika oldu ya. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ben durunca hemen direkt kar yağışta böyle artık yavaş yavaş gitmeye tabii gelmeye başladı. Hızlandıysa tabii o gerçekçi olduğu gibi, gerçek hayatta olduğu gibi karda hızlı gelmiş gibi oluyor. Sen gittikçe tabii yolda gittikçe şu an enfes görünüyor ya. Karşıdan gelenler var. Buraya biraz daha dikkat edelim.
Bakalım şehir merkezinde nasıl bir durum söz konusu olacak. Erzincan otogarına gidelim bakalım bir. Yani harbiden şu an gözümü aldı. Heh, biraz ışıklar geldi. Abi ışıkların bile bu kara yansıması çok gerçekçi görünüyor. Yani o aynı modun altında bir de Fix modu var. İkisini birden kullanmanız lazım. Bu şekilde eğer Fix'i arkadaşlar indirirseniz bu görüntüye, bu efekte sahip olursunuz. Gerçekten güzel. Evet, Erzincan otogarına gelmiş olduk. Hemen sağımızda otogar. Giriş nerede? Burada. Yok, bir dakika, nerede abi? Aynen burasıymış, tamam. Şu Zafer'in yanına gidelim abi biz.
Evet arkadaşlar. Soğuk, karlı kış gününde, karlı bir günde epeydir yapmadığımız seferi yaptık. Sivas'tan Erzurum'a gelmiş olduk. Evet, fix modu gerçekten güzel olmuş. Şu an bakın etraf mükemmel. Hatta şöyle bir sıfırdan bakalım ya. Tipi, kar gerçekten felaket görünüyor. Yani bu kez harbiden kar yağışı ve oldu belli oluyor arkadaşlar. Yine yolda giderken de o rüzgarın ve karın vermiş olduğu savruntular da ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, Fix moduyla, Frosty Winter'le, karlı modla şöyle güzel bir Sivas Erzincan seferi yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Gerekli modlarda yine açıklamada arkadaşlar olacak. Şöyle aracımın da içi bakın böyle. Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.